Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizin en çok sevdiğiniz serilerden biri olan hapishanede arkadaşlar hangi hapishaneyi seçeceğiz onu yapıyoruz arkadaşlar. Ve yanımda gördüğünüz gibi Bebek Sonic, Kedi Çocuk ve Efe var. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız bakayım? Evet arkadaşlar merhaba. Bebek Velet Sonic'te ben varım.
<laughs> Kedi Çocuk var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Velet kedi çocukla ben varım burada.
<laughs> İkisi de birbirine velet diyor. Durun durun çocuklar ya. Bir durun durun, başlamayın hemen. Arkadaşlar bir de Efe var.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
<laughs> İyilerdir arkadaşlar, merak etme. Arkadaşlar bu arada bu serinin daha fazla devamını istiyorsanız bu videoya sizden 2500 like istiyoruz. İnşallah 2500 like atarsınız. Hadi bakalım, hazırsanız. Şimdi teker teker burada şeyler var, karakterler, ben size sayayım. Siz de hangisini seçiyorsunuz yorumlarda yazın bakalım. Burada gördüğünüz gibi.
Dur ya, Enes amca ben sayayım mı la? Ne? Ben sayayım mı?
Neredesin sen? Ne yapıyorsun orada?
Bak kayıyorum. Vıy! Kaydım, gördün mü? Geldim geldim.
Lan <laughs> tamam say hadi.
Burada arkadaşlar korkunç komşu var gördüğünüz gibi. Sonra korkunç polis var. Sonrasında tepegöz var. Ondan sonra anne kız bebek Sonic var la. Merhaba kız bebek Sonic.
O resmi bebek Sonic resmi.
Ha tamam. Anam içeride yardım yardım edin, yardım edin.
Ya eğilerek çıksana.
He? He.
<laughs> Ya lan bu çocuk ne ya? Sen çocuk velet misin ya?
Sensin oğlum Velet. Hayır diyor lan aslanım, gel lan buraya.
Dur dur tamam dur dur dur. Lan dur. Tamam dur. Hadi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben devam ettireyim. Elsa var. Örümcek Adam var arkadaşlar. Baldi var ve Huggy Wuggy var.
Nogimidi be, örümcek adam var, Eyşe var. İşte bunlar var.
<laughs> Çocuk sen ne yapıyorsun?
Enes amca oradan ok atmaya çalışıyorum örümcek adama.
Tamam tamam.
Enes amca yanıyor bu.
<laughs> Lan.
La oğlum ya 2 dakika duymaya arkamı dönmeye gelmiyor lan. Hemen vuruyorsunuz lan arkamdan. Siz arkadaş değilsiniz lan.
<laughs> Tamam tamam dur. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Karakterler, hangisini seçiyorsunuz? Siz yorumlarda yazın yine. İlk olarak hangisini girsek acaba?
Enes amca korkunç polise giyek la, hadi la.
Tamam, korkunç polise girelim arkadaşlar ilk olarak. O zaman kazmanız var mı? Ya da ne bileyim bunu açabileceğimiz rut rut bir şey var diyor, ondan var mı?
Ben de var Enes amca.
Tamam, o zaman ya sen aç ya ben açayım.
Enes amca al sen aç ya. Ben açayım Enes amca istersen ha. Açayım mı ben?
Yok yok sen bir dur dur. Heh, tamam ben aldım. Şöyle açtım bakalım arkadaşlar, korkunç komşuya girdik. Aha eyvah, bu lav direkt öldürüyor.
Eyvah cidden mi Enes amca, ben de atladım ya.
Dur dur dikkat et. Direkt ölürsün yoksa. Bak şuradan şöyle hop böyle geçeceğiz. Buradan böyle <laughs> öldü birisi.
Ana öldüm ya.
Diyoruz diyoruz inanmıyorsun. Aa, görünmez bloklar var. He, tamam. Gelin bakalım şuradan şöyle. Tamam, eyvah, burayı nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeriz buraya?
Enes amca hiçbir fikrim yok. Korkunç polis orada işte.
Eyvah, nasıl yapacağız? Hadi bakalım arkadaşlar, umarım yapacağım. Bir dakika. Nasıl yapacağım? Hop. Oha, geçtim lan. Çok iyi. Tamam, spampayı çektim. Aa, ah. Ya bebek Sonic.
Anne.
<laughs> Bebek Sonic de öldü. <gasps> Geçtim. Aa. Arkadaşlar şey var. Tam buraya da spam point attım. Geliyorum korkunç polis. Senin için geliyorum. Hop. Oha, geldim valla. Korkunç polis merhaba. Oo! Ah, öldürdüm korkunç polisi.
Hayır, olamaz.
Geber pislik. Şurada geçtim. Aa, burada da görünmez blok var. Çok iyi. Tam geç. Aha, kalp malp çıktı lan. Aa, bir tane de silah çıktı. Çok iyi. Tamam. Bitmeyen, ateşi sönmeyen, bitmeyen şey var. Çakmak var. Bak bakayım. Sence bu bitiyor mu?
Enes amca bakayım. Aa, yakıyor yakıyor.
Yakıyor mu? Tamam, dur dur, yanmayın. Tamam. Burada bir tane böyle bir şey çıktı. Elmas ve kalp çıktı. Aa, kalbi yiyebilirim. Kalbini yiyeceğim bebek Sonic.
Yapma la Enes amca. Abimi yeme la.
Bu senin kalbin, yiyorum.
Ay ay Enes amca yapma la. Adam sen yapmazsın la.
Lan oha.
Sinir bastı sinir.
<laughs> Lan, bak bak ya. Yiyorum kalbi arkadaşlar.
Aa, öldüm. İnandım inandım Enes amca tamam.
<laughs> Tamam tamam, hadi ya. Gel çıkalım, tamamdır. Hadi burayı bitirdik arkadaşlar. Sıra diğer şeylerde, karakterlerde.
Enes amca Tepegöz'e gel, o bizim arkadaşımız değil mi?
Tam sıra sıra gidiyoruz işte.
Tamam Enes amca. Korkunç komşuya girelim ama en son Enes amca bizi öldürmeye çalışma. Dikkat edelim.
Tamam, dikkatli olun çocuklar. Teker teker, yavaş yavaş. Tamam, önden bebek Sonic gidebilirsin.
Ben mi ya? Yine mi ben Enes amca? Aa, bir şey çıkıştı la kafama.
Aa, duvar var. Nasıl geçeceğiz biz bu duvarı? Galiba ha, görünmez, aynen dediğim gibi.
Aa, görünmez kapı var değil mi?
Evet, etrafa sağ tıklayın, açılır. Aa, burası da açıldı. Tamam, başka nerede var? Aha, burada var. Tamam, aha burada var. Buraya geçtik. Bakalım burada, aha burada var. Aa, olamaz, olamaz.
Eyvah Enes amca yardım et.
Ah, geldim geldim.
Gelin buraya çocuklar. Aa.
Ah, geberttim. Olamaz, kedi çocuğu da öldürdüm.
Aa.
Ya lan eşyalar çalıyor ya. Bebek Sonic ne çaldın?
Bir tane kaş çaldım Enes amca. Kaş çıktı la bir tane bak.
Bakayım nasıl bir şey? Lan ben niye aşağı inemiyorum? Heh, indim. Nasıl bir şey, tak bakalım.
Sen tak Enes amca la.
Tamam, al sen tak. Sonra ben takarım.
Vay ya millet, teşekkür edeyim la. Öpeyim seni.
<laughs> Dur dur. <laughs> Kaska bak.
Anne aşka bak la kafama nasıl oydu. <laughs> Ya kafasına bile olmamış Enes amca bu.
<laughs> Kafasını bile olmadı. Bir de arkadaşlar bunları galiba şeye koyacağız. Orada yer var, oraya koyacağız. Gidip dönüp koyalım hemen. Şuradan şöyle in gitmiştik. Buradan böyle, buradan böyle dönelim arkadaşlar. Buralarda bunları koyacağız. Ben uçabiliyorum. Oha.
Vay canına. Bakın.
Vay canına Enes amca, nasıl uçabiliyorsun?
Bilmiyorum, uçuyorum şu an.
Neydi lan Enes amca? Enes amca neredesin lan? Anne nasıl uçuyorsun lan?
Bilmiyorum ki. Uçabiliyorum. Bu büyüler cidden güzelmiş. Tamam, bunları buraya koyalım. Bunun yerini buraya. Bunu da buraya. Tamam, güzel bir şekilde koyduk. Buraya mı koyacağız? Yo, buraya koyacağız. Tamam, doğru koymuşum. İki tanesini koyduk arkadaşlar. Geriye kaldı 6 tane. Hadi bakalım, teker teker gidiyoruz. Sıra Tepegöz'de. Hadi bakalım Tepegöz arkadaşlar. Anam bu ne lan?
Enes amca çiş suyu var la, çiş suyu. Ay çiş suyuyla girdim Enes amca.
Gireceğiz, yapacak bir şey yok çocuklar. Lan iğrenç. Tepegöz merhaba. Ah, ne oluyor Tepegöz merhaba.
Merhaba Enes amca, hoş geldin. Burası biraz çiş kokuyor ama sıkıntı olur mu?
Yok yok Tepegöz, sorun yok. İyi misin sen?
Geldim Enes amca, çişli sudan çıktım az önce.
<laughs> Biz de çıktık biliyorum. Ah iyi. Vay canına. Burada daha kötü bir kalp var. Tamam. Tepegöz iyi misin? Bir sorun yok değil mi?
İyiyim iyiyim, sorun yok Enes amca. Burası birazcık şey gibi, çişli gibi.
Tamam, seni gel buradan çıkartalım istersen.
Ha olur aslında Enes amca.
Tamam kedi çocuk, sen taşıyabilir misin?
Tabii ki taşırım Enes amca. Ben çok şeyim, güçlüyüm.
Tamam bir taşı. Ben şu kalbideyim.
Ay benim kahve yedin lan yine Enes amca.
Senin kalbini falan yemedim. Yalan atma bebek Sonic, gel bakalım. Hadi çıkıyoruz şuradan. Evet arkadaşlar, geldik tekrardan. Çıktık. Ben de bu zırhları giydim bebek Sonic. Ana zırhlar kafa şey ayağımda yürüyor. Neyse. Tepegöz iyi misin?
Evet, şimdi daha iyi Enes amca.
Ne oldu lan sana?
Oradan çıkınca gerçek sesime kavuştum.
Vay canına. Bayağı korkutucu sesin var Tepegöz. Neyse neyse, sen zaten bizim arkadaşımızsın. Hiçbir sorun yok. Tamam. Bunu da arkadaşlar buraya koyduk. Sıra.
Aşkım da benim. Hadi aç Enes amca, aç çabuk.
Tamam dur dur açtım, dur sakin ol lan manyak. Dur şuradan şöyle gidelim. Bura nere? Aa, lavlar var. Lan! Lan oğlum lan.
Ana patladı lan Enes amca bu yala.
Lan dikkat etsene. Şuradan şöyle geçeceğiz. Bu da kim? Merhaba.
Merhaba, asıl kız bebek sonu istiyorsanız ilk önce beni öldürmeniz lazım. Sen kimsin oğlum lan? Bırak kız bebek Sonic bebeğimi.
Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah sana pi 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 pa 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 pi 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 tı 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 pi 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 pa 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 pa. Gel lan buraya. Allah sana gel lan buraya. Al lan. Ah, ölmedi lan. Niye ölmüyor lan bu? Lan gebersene. Pi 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 pi.
Gel buraya bakalım. Seni pislik, gel buraya gel.
Ah, ah, bebek Sonic geç şuradan. Piu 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 piu. Öldürdüm tamam. Aa, bir tane altın kılıç çıktı. Çok iyi. Tam bu ne? Aa, iyi güzel. Güzel şeyler çıktı. Emerald şeyler çıktı. Bunlar mı daha iyi, bunlar mı? Bakayım ya, bu daha iyiymiş. Al. Bunu da kedi çocuğa veririz. Kedi çocuk yer. Aa, kız bebek Sonic.
Aa, merhaba kız bebek Sonic, ben geldim. Bir yardım edeyim sana.
Enes amca yardım edin.
Geldi kız bebek Sonic, iyi misin?
Kız bebek Sonic ben seni kurtardım ben. Çok teşekkür ederim bebek Sonic. Ay öptü beni lan Enes amca. <laughs> Ne teşekkür ederim kız bebek Sonic. Seni buradan çıkartmaya geldik.
Evet onu oradan çıkart kız bebek Sonic. Hadi tamam. Lan bu tekrar gelmiş. Aa, lan bu tekrar doğmuş. Aa, aa, Allah sana. Aa, ne oluyor? Kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Ölümsüz müsün lan sen?
Gel buraya seni öldüreceğim pislik.
Geber. Aa, ah. Öldü, tamam süper. Tamam arkadaşlar. Bunları böyle aldık. Kedi çocuk al sana buradan bir tane eşya vereceğim. Şunları giy. Tamamdır.
Teşekkür ederim Enes amca.
Rica ederim, hadi gel. Şimdi sıra kimde olsun? Örümcek adamda olsun. Tamam. Hazır mısınız?
Merhaba kız bebek Sonic, kurtardım ben seni. Teşekkür ederim, çok tatlısın. Ya Enes amca bunlar aşk yaşıyor ya.
<laughs> Bir şey olmaz. Tamam gel. Hadi kız bebek Sonic devam etmeliyiz.
Tamam ben birazdan geleceğim. Kız bebek Sonic beni burada bekle, tamam mı? Ha, şapka çok yakışmış. Aa, teşekkür ederim. Sana da o gözlüğün çok yakışmış.
Ya bebek Sonic gel şuraya gel. <laughs> Hadi arkadaşlar devam edelim. Şuradan şöyle şimdi örümcek adama giriyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Buradan da aha bu ne lan böyle? Buradan böyle lan ay ne kadar iğrenç. Her yerde A falan var. Şuradan şöyle gidelim. Buradan böyle yiyeceğiz. Aa benim.
Bir ne işiniz var lan sizin burada he?
Senin ne işin var lan?
Örümcek adam kurtaramayacaksınız lan.
Sen kimsin de örümcek adamı kurtaramıyoruz lan? Allah sana ta. İşte bu kadar. Tamam. Örümcek adam dostum iyi misin?
Ay dostum hoş geldin. Evet iyiyim iyiyim. Bana hiçbir şey yapmadı. Eşyalar var sandıkta.
Ha, teşekkür ederim ama birisi sandığımı çaldı. Acaba kim?
Ben tanımıyorum onu.
<laughs> Neyse. Tamam. Örümcek adam teşekkür ederiz eşyalar için. Seni de kurtardık.
Çok teşekkür ederim dostum, çok sağ ol.
Rica ederim. Dikkat et ama bak. Yakalama. Hep yakalanıyorsun tuzağa ya. Neyse. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dostum.
Hadi bay bay. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar tekrardan. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ise kalan şeyleri koyacağız arkadaşlar. Bunları şöyle yüzükleri koyalım. Bunu da koyduk. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3. 3 tane kaldı.
Süper Enes amca, hadi devam.
Ha, onu iç bakayım kedi bebek Sonic.
Bu ne mi? Neydi ki bu? İçeyim tamam. Nasıl içiliyor?
Sağ tıka basılı tut.
Dur içeyim Enes amca. Kuluk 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 kuluk. Ana ciğerlendim ciğerlendim, ölüyorum ölüyorum. Enes amca yardım edin lütfen. Ben kız bebek Sonic'i çok seviyorum. Onu öyle söyleyin tamam mı? Aa, ölüyorum ha.
Ölmüyor ölmüyor, saçmalama ya. <laughs> Yine kendi kendine arkadaşlar tribe girdim. Minecraft'ta arkadaşlar zaten bir kalp kalınca ölmüyorsunuz. Yarım kalp kalınca pardon. Şimdi Balde'ye giriyoruz bakalım arkadaşlar. Balde'de ne var? Anam bu ne lan? Ne var burada? Zafer Bayramı kaçıncı gündür? Zafer Bayramı kaçıncı gün? Arkadaşlar yorumlarda siz de yazabilirsiniz. Zafer Bayramı kaçıncı gün?
Ben bilmiyorum Enes amca. Kedi çocuk sen biliyor mu? He, ben biliyorum Enes amca, yazayım mı?
Yaz bakalım. Ve kaçıncı gün?
Onu da yaz bakalım, görelim.
Tamamdır Enes amca, yazdım. Gelin bakalım.
Girdik. Okullar yılın kaçıncı ayı açılır? 11. ayı. Yok. 1. ayı. Yok. 3. ayı mı? Kaçıncı ayı? 2. ayı. 1. ayı. 3. ayı. 4. ayı. 5. ayı. 6. ayı. 7. ayı. 8. ayı. 9. ayı. Ha, 9. ay açılırmış.
Nasıl ya? 9. ay işte Enes amca. Bilmiyorum neden.
64'ün yarısı kaçtır? 32'dir. Tamam, burayı da geçtik. Burada kaç tane kapı vardır? 1, 2, 3, 4. Doğru. Merhaba Baldi, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz öğrenciler. Geçin yerinize oturun.
Nereye oturalım? Ne diyorsun ya? Burada oturacak yer yok.
Nasıl lan? Aa, koltukları çalmış bu mavi yaratık.
Ben koltuklarını niye çalayım senin moruk? Allah Allah. Ne diyorsun lan?
Ulan durun lan. Lan sen bize nasıl suç atarsın lan? Allah sana. Geber lan Baldi. Lan niye ölmüyor bu? Heh, öldü. Tamam. Oy, bunlar ne böyle? Dur çalayım bebek Sonic almadan. Şöyle şunları da koyayım şöyle.
Anam boyluş. Su geldi. Blok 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 blok.
<laughs> Bir şey olmuyor. Sakin ol, sakin ol. <laughs> Bir şey değil o. Şunları şöyle koyduk arkadaşlar. Oo, Spectre kazma çıktı arkadaşlar. Bu en iyisinden birisi. Bunun cevabı 4'tü. Bunun cevabı 32 idi. Bunun cevabı 9'du. Bunun cevabı kaçtı? 21 miydi? Zafer Bayramı 30, 11, 19, 8 işte. Neyse tamam, devam. Çıktık arkadaşlar. Şimdi iki tane kaldı zaten. Hemen onlara da girelim. Şöyle Elsa'ya girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elsa'ya girdik. Bunlar ne? Aa, Elsa'lar var. Kötü Elsa'lar. Geberin lan kötü Elsa'lar.
Gelin buraya, sizi geberteceğiz. Gelin buraya. Gel buraya.
Geber. Sen kimi gebertmeye geliyorsun lan? Allah sana. Piu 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 piu. Tamam süper, bu da öldü. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Dikkat edin çocuklar. Ulan ne oluyor? Şunları şöyle alalım. Bitmiş mermilerimizi zaten şu tarafa doğru almam lazım. Ah tam girdim. Aa bu ne? Buz var, tamam. Buzu ne yapacağız? Oy bunu lan. Ha, kıracağız böyle. Bam. Şöyle tekrar.
Kıy Enes amca, nasıl kıydın lan öyle?
Dur bekle, bam böyle. Aa Elsa merhaba.
Teşekkür ederim Enes, çok sağ ol.
Rica ederim. Neler var? Oo, bomba atar falan var. Bebek Sonic hep eşyalarımı çalıyor ya.
Çok teşekkürler Enes.
Elsa dikkat et, sen hep yakalanıyorsun ya. Neyse. Tamam. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Buradan böyle çıktık. Hemen koşalım şöyle. Koş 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 koş. Lan koşamıyorum. Lan ne oluyor? Lan. Ah, bu arkadaşlar bana hız verdi. Antidote charm diyor galiba. Bu bana hız ve böyle çeviklik verdi. Çok havalı. Neyse bunu da koyalım arkadaşlar yerine. Eyvah pardon, çok yanlışlıkla oldu. Huggy Wuggy kaldı arkadaşlar son olarak. Şimdi Huggy Wuggy'ye birlikte giriyoruz bakalım. Eyvah giremedik. Tekrar deniyoruz. Huggy Wuggy'ye girelim arkadaşlar. Tamam girdik. Huggy Wuggy nerede? Neredesin Huggy Wuggy? Geldik lan. Lan sen yine mi gülüyorsun lan? Allah sana dur. Şöyle seni buzluyorum. Seni kristalimle buzluyorum. Geber, gebermedi. Dur. Bomba atar. Aa tamam, gerek kalmadı. Neyse. Oy tamam arkadaşlar, seti de tamamladık gördüğünüz gibi. Şey tamamladı tabi de.
Al bakalım kedi çocuk, bu da senin olsun. Rengarenk setimiz oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidip hemen şu eşyaları koyalım. Acaba hazine ne, onu merak ettim. Şunu şöyle, aa burası da boşmuş. Burayı da koyduk. Neresi boş? Burası da boş. Tamam. Burayı da koyduk. Tam hepsi tamam işte. Ne eksik? Allah Allah. Ne eksik ki çocuklar? Allah Allah.
Enes amca bence ne eksik biliyor musun? Kedi çocuğun kafası eksik, kafası ya.
Ya niye olmadı? Neyse ya. Arkadaşlar hediyeyi alamadık galiba. Bir şey yok.
Enes amca neden olmadı mı?
Ha, ne var ki burada?
Bence buranın üstüne dur Enes amca ve hediye gelsin de.
Tamam, söylüyorum. Hediye gelsin. Aa, geldi lan.
Ana geldi la var ya.
Ana çok iyi. <gasps> Vay canına, hediyelere bak lan. Porsche çıktı, Porsche. Nasıl, güzel mi?
Enes amca ben suyum la polisi ne oluyor la?
Yürü lan, bu benim Porsche. Vay canına arkadaşlar. Arabam oldu.
Hadi bas bakayım Enes amca gaza.
Benzin yok, benzini. Benzin olduktan sonra basabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de Bebek Sonic'i öldürüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve gel lan buraya Bebek Sonic. Nereye kaçıyor? Bye bye.